Fakirin verdiği adrese yaklaştım. Gidip şu adamı yakalayayım. Bizim şehrimize saldırmak ne demekmiş göstereceğim ona. Fakir köprünün altında gizli bir ev olduğunu söylemişti. Bakayım buralarda gizli bir ev var mı? He? İşte. Burada bir yer var. He? Adam orada yatıyor. Hey sen! Sakın kıpırdama. Ulan ölmüş mü bu adam? Sen cevap ver. Aa, bacağım. Bacağım çok ağrıyor. Of. Polis. Polis sen de nereden çıktın? Sakın kıpırdama. Tutuklusun. Şehrimize saldırdın pis hain. Polis bey, tamam kabul ediyorum suçumu. Ama lütfen beni hastaneye götürün. Bacağım çok ağrıyor. Oh, fakir bacağımdan vurdu beni. Of bacağım. Tamam kes sesini kes. Şimdi ambulansı ararım. Gelir buraya seni alır. Pislik herif. Şehrimize saldırdın, bunları sen hak ettin. Fakir de iyi yapmış seni bacağından vurmakla. Ben şimdi ambulansı arayacağım. Düzgünce dur burada. Evet çalıyor. Alo, acil servis buyurun. Alo doktor bey. Burada bir yaralı var. Hemen buraya bir ambulans gönderebilir misiniz? Adresi verin beyefendi. Adresi veriyorum. Minecraft şehrinin arka tarafında bir dağ var. Dağın arkasında bir köprü var. Köprünün alt tarafında gizli bir ev var. Şu anda oradayız. Adam ayağından vurulmuş, yaralı. Çabuk doktor bey, hızlı olun. Tamam, merak etmeyin bayım. Hemen ambulansı yolluyorum. Of, benim buradan gitmem lazım. Göstereceğim şimdi sana polis. Hadi çabuk çabuk. Evet, gel bakalım buraya. Geber. Olamaz. He? Ne oluyor lan? Sen bana ok mu attın? Demek ki sen bana ok attın ha? Beni vurmaya çalıştın. Benim iyi niyetimi suistimal ettin. Çabuk o oku yere at, çabuk. Allah kahretsin, vuramadım. Tamam polis bey, tamam teslim oluyorum. Teslim olacaksın tabi. Bir polisi vuracaktın ha? Demek ki öyle, sana ambulans alan yok. Şimdi arayacağım ambulansı, gelmesin. Bekle sen bekle.
Hadi gelin dostlarım. Bu şehri terk ediyoruz artık. Farklı bir şehre gidip güzel bir ev alacağız. Umarım elimizdeki elmaslar bize yeter. Neyse. Hadi gelin dostlarım, takip edin. Zengin.
Ne oldu hırsız? Bir şey mi diyeceksin? Zengin, peki nereye gideceğiz yani kafanda bir şehir var mı? Buraya yakınlarda bir şehir yok ki. Biliyorum hırsız. Bu şehir bayağı uzaktaydı. Yakınlarda hiçbir şehir yok. O yüzden bayağı bir yürümek zorundayız. Ama eminim ki güzel bir şehir bulacağız. Ve o şehirden de güzel bir ev satın alacağız. Siz hiç merak etmeyin. Bana güveniyor musunuz? Evet zengin, sana güveniyoruz. Ama ne bileyim yani, araba falan yok mu? Belki arabayla daha rahat gidebiliriz. Doğru diyorsun aslında fakir. Senin arabana ne oldu kardeşim? Senin bir araban vardı ya, ben almıştım.
Zengin, o arabayı bu şehre saldıran profesyonel adam çalmıştı. Ama ben o arabayı tekrardan buldum. Ama ben o adamın çaldığı ve sürdüğü arabayı hayatta bir daha sürmem. Sonra bana kötülük falan bulaşır. O yüzden ben o arabayı istemiyorum. O yüzden şehirde bıraktım.
Neyse, iyi yapmışsın kardeşim, takma kafana. Hırsız, o zaman mecburen yürümek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Ama eminim ki güzel bir şehre ulaşacağız ve oradan güzel bir ev alacağız. Hadi gelin gidiyoruz. Şu taraftan gidelim. Zengin, sana bir şey diyeceğim. Zengin, sana bir şey diyeceğim. Aslında fakir, sana da bir şey demek istiyorum. Hatırlıyor musunuz? Bir kere birileri çiçeği kaçırmıştı.
Evet, hatırlıyorum. Yoksa...
Evet, evet fakir. Çiçeği çılgın ve ben kaçırmıştık. Paraya ihtiyacımız vardı ve çiçeği kaçırıp sizden para istemiştik. Ve bize bin elmas vermiştiniz, hatırladınız mı? Evet, hatırladım. Ben fakire bin elmas vermiştim. O da size çiçeği kurtarmak için bin elmas vermişti, hatırladım. İşte biz o bin elmasla güzel bir ev satın almıştık. Ev hala duruyor. Ama polisler bizi aradığı için o evi terk etmek zorunda kalmıştık. İsterseniz o eve gidebiliriz.
Hırsız, bu yaptığın hiç doğru değil. Ama artık geçmişte kaldı bunlar. Neyse, bak şimdi o satın aldığınız evde hepimiz birlikte yaşayabiliriz.
Evet, evet fakir, haklısın. Sizden tekrardan özür diliyorum. Çiçeği kaçırdık biz çılgınla beraber ve sizden para istedik. Bunun için beni affedin lütfen. Tamam hırsız ya, kafana takma. Affediyoruz seni. Ama bundan sonra böyle kötü şeyler yapmak yok, tamam mı? Tamam zengin, merak etmeyin, söz veriyoruz. Zaten çılgın ve biz hırsızlık yapmayı bıraktık.
Gerçekten mi?
Evet fakir, yemin ederim. Artık hırsızlık yapmıyoruz biz. Tamam hırsız. O zaman sizin şu satın aldığınız eve gidelim, ne dersiniz? Olur zengin. Zaten o eve hepimiz sığarız. Çok güzel ve çok büyük bir ev gerçekten. Tamam. Hadi o eve doğru gidiyoruz. Ev ne tarafta? Şu taraftan gideceğiz. Gelin beni takip edin.
Gelin götüreceğim sizi o eve. Gerçekten çok büyük ve çok güzel bir ev. Güvenin bana.
Aa, polis bey ne olursunuz affedin beni. Yürüyecek halim yok. Bacağım çok ağrıyor. Yürüyemiyorum. Yürü. Onu bana ok atmadan önce düşünecektin. Ben ambulansı çağırıyorum ve sen bana arkamdan ok atıyorsun. O yüzden hastaneye falan gitmiyoruz. Doğru hapishaneye yürü. Tamam polis bey, tamam. Of. Yürüyemiyorum ki. Bacağım çok ağrıyor. Yürü dedim, yürü. Aa, polis bey itmeyin ya, itmeyin. Zaten bacağım ağrıyor. Kes sesini. Bacağının ağrıması beni ilgilendirmez. Onu bana ok atmadan önce düşünecektin. Eğer ki ok atmasaydın ben seni hastaneye götürecektim. İyi niyetimi suistimal ettin. Haklısınız polis bey, haklısınız. Ama lütfen bu seferlik affedin beni. Yürüyemiyorum. Hayır, kes sesini. Düş önüme. Öf öf ulan fakir, bunların hepsi senin başının altından çıktı. Göstereceğim sana. Aa! Hadi çık şuradan. Tamam polis bey, çıkmaya çalışıyorum. Tek ayağım sakat, ne yapabilirim? Of. Of. Ben bu acıya nasıl dayanacağım? Of bacağım. Çok ağrıyor ya. Ah.
Dostum, bu fakir hapishaneden kaçtıktan sonra güvenlik önlemlerini iyice arttırdılar. Biz çıkamıyoruz ki hapishaneden. Nasıl kaçacağız? Hapishaneden kaçıp fakirden intikamımızı almamız lazım. Anladın mı beni? İşte eve geldik sayılır. Hemen şu karşısı. Polisler bizi aradığı için bu evi terk etmek zorunda kalmıştık. Ama artık polisler bizi aramıyor. O yüzden eve geri dönebiliriz değil mi çılgın?
Evet hırsız, haklısın. Bunu düşünmen iyi oldu.
Hadi gidelim, gelin takip edin. Az kaldı, hemen şurası. Ev gerçekten çok büyük. Hepimize yetecek kadar odası var. O kadar güzel bir ev ki gizli odaları var ve tam tamına üç katlı, inanabiliyor musunuz? üç tane katı var.
Oha! Ne büyük bir yermiş lan öyle.
Evet fakir, evin içini görünce daha çok şaşıracaksın. Gelin koşun çabuk çabuk.
Hapishaneye geldik. Yürü gir içeri. Tamam polis bey, giriyorum. Of. <laughs> Polis bey bari bir hastaneye götürseydiniz. Bacağımın durumu çok kötü. Hayır. Hastane falan yok. Bunu sen kendin istedin. Bir polis memuruna sen nasıl ok atarsın ha, söyle bana.
Haklısınız polis bey, haklısınız. <laughs>
İşte eve geldik. Evimiz burası. Bayağı büyük. Gelin gelin. Gelin. Evin her yerini buradan görebilirsiniz. Bakın. Evimiz burası. Bundan sonra burada yaşayacağız. Nasıl, beğendiniz mi? Hırsız burası harika ya. Ben böyle bir yer görmedim hayatımda. O kadar zengin oldum ama bu kadar büyük bir evim olmadı. Gerçekten güzel bir yer burası. Ben de zor buldum zaten burayı. Daha bitmedi. Garajda iki tane araba var. Hatırlıyor musun çılgın? İki tane arabamız vardı.
Evet hırsız. Birisinin üstü açık, birisi de çok hızlı gidiyordu, hatırladım.
Gelin o arabalara bakmaya gidelim. İşte arabalar burada, görüyor musunuz? Üstü açık araba, bu da hızlı araba. İşte daha bitmedi, bekleyin. Buraya basarak da garajın kapılarını açabiliyoruz. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi garajın kapıları açıldı. <laughs> Oha! Hırsız burası muhteşem bir yer ya. Biliyorum. Çok seveceğinizi biliyordum. İyi ki geldik ya buraya. Bundan sonra burada yaşayacağız. Beraber. Bundan sonra biz bir aileyiz.